Günaydın, hayırlı sabahlar. Huzurla uyudum ve bugün de yeni bir güne uyandım. Kalbim sevgi ve huzur dolu. Yaşadığım her ana şükürler olsun. Allah'ım tarafından korunuyorum. İlahi koruma altındayım. Anda ve akıştayım. Şimdideyim. Akışa güveniyorum ve tam da teslimiyet içinde şükürler olsun. İlahi plana inanıyorum ve güveniyorum. Benim için çizilen ilahi planın bana hayal edebildiğimden daha da mucizevi bir hayat sağlayacağını biliyorum. Evet. <clears throat> Şükürler olsun. Muhteşem bir bütünün muhteşem bir parçasıyım. Varlığım hayata değer katıyor. Ben değerliyim. Şükürler olsun. Hayatımda her şey yolunda. İşlerim rast gidiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Gerçekleşmesini istediğim şeyleri yaşıyorum. Sorularımın yanıtı bana geliyor. Hayat beni destekliyor. Şükürler olsun. Kendimi çok seviyorum. Kendimi beğeniyorum. Ben sağlıklı, güzel, etkileyici ve cazibeli bir kadınım. Kendimi her halimle olduğum gibi kabul ediyorum. Şükürler olsun. Evet, kadın ya da erkek, oraya koyun cinsiyeti. Sağlıklıyım, dinleniyorum, uyuyorum, sağlıklı besleniyorum, pozitif düşünüyorum, pozitif davranıyorum. Tüm hücrelerim sağlıkla ve sevgiyle titreşiyor. Ben sağlığımı her daim koruyorum, şükürler olsun. Ben çok şanslıyım, bolluk bereket içinde yaşıyorum. Benim para, param bereketli. Para bana her kaynaktan geliyor, şükürler olsun. Nefes alıp verebildiğim için sevdiğim bir işim, sıcacık bir evim, yuvam, rahat bir yatağım, sevdiklerim olduğu için sahip olduğum her şeye şükürler olsun. Hayallerim var. İyi güzel olan her şeyi hak ediyorum. Gerçekleşmesini istediklerim için dualar ediyorum ve dualarım kabul oluyor. Şükürler olsun. Hayatı seviyorum ve hayatı kucaklıyorum. Yarınlarım çiçek açıyor. Güzelliklerle, mucizelerle dolu bir gelecek beni bekliyor. Şükürler olsun.